Evet, çocuk istismarı tartışmalarının bambaşka bir noktaya savrulmasını bir telefon bağlantısıyla değerlendireceğiz. Telefon hattımızda HDP Milletvekili Filiz Kerestecioğlu var. Sayın Kerestecioğlu, iyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Öncelikle sıcak bir tartışmaydı. Bu CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Aile Bakanı hakkındaki açıklamaları. Bir de size soralım, nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi bu siyaset dili erkek bir dil, eril bir dil ve başka cümlelerle, başka kelimelerle de açıkladı Kılıçdaroğlu aslında ifade etmek istediğini. Çocukları koruyan var mı? Aslında Ensar'ı koruyacağınıza onu koruyacaksınız diye. Şimdi bu şekilde ifade etmek de mümkün. Neler yapılması gerektiğini söylemek de mümkün, eleştirmek de mümkün. Ama aynı dille, yani Muammer Güler'in yaptığı aynı kötü dille gene kalkıp da eleştiri yapmak ve ondan sonra gündemi değiştirmek bence gerçekten hoş bir şey değil.
Evet.
Yani bu anlamda bu siyaset dilinin artık bu cinsiyetçi dilin, erkek dilin değişmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet, tartışmanın odak noktası Karaman'da yaşanan çocuk istismarı ve olayda adı geçen Ensar Vakfı iken bugün ne yazık ki medyadaki tartışmalar vakfı koruyan hükümet üyelerinin mağduriyeti üzerine kurulu durumda.
Evet.
Bu duruma ilişkin neler söylemek istersiniz peki?
Şimdi ortada çok ciddi bir durum var. Gerçekten onlarca çocuk istismar edilmiş durumda. Hala şu anda biz konuşurken de başka yerlerde neler oluyor bunu da bilmiyoruz. Yapılması gerekenler çok net. Bunları verdiğimiz araştırma önergesinde de daha sonra gen soruda da ifade ettik. Çocukların korunması lazım, onların iradelerinin sorulması lazım, Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne uyulması lazım. Çocukların adalete erişiminin çok seri bir şekilde sağlanması lazım. Onlarla ilgilenen sosyal hizmet görevlilerinin, başka kamu görevlilerinin özel eğitimlerden geçmesi lazım. Geçmişlerinin izlenmesi lazım. Geçmişlerinde bir istismar var mı bu kurumların başına getirilen ya da yönetimine getirilen insanların? Bunların istatistiklerinin tutulması lazım ki Lanzarote Sözleşmesi uluslararası bir sözleşme, bu yükümlülükleri getiriyor. Ama biz maalesef bunları görmüyoruz. Yani devletin, idarenin önleme yükümlülüğünü de daha sonrasında sorumluluk alma ve hesap verirliğini de görmüyoruz.
Evet.
Daha sonrasında da yargıyla el ele cezasızlığı görüyoruz. Yani adalete eriştikten sonra da maalesef gerçek bir adalete erişilemiyor. O yargılama aşamalarında da insanlar bir kez daha zedeleniyorlar, örseleniyorlar. Yani bu çocuklar için de böyle, kadınlar için de böyle.
O nedenle bu kurulan komisyonun bir an önce çalışmaya başlaması lazım ki şu anda AKP'li üyeler henüz belli olmadığı için komisyon toplanmıyor ve gerçekten çok seri olunması lazım. Ben öncelikle buna yoğunlaşılması gerektiğini artık düşünüyorum.
Evet.
Kimse sorumluluktan kaçmasın, kaçamaz. Bunun hesabını vermek zorunda ve gündem de buna dönmeli artık.
Evet. Tartışmaların seyri yine Karaman'daki istismar olayına dönmeli ve bu konunun aydınlatılması için de bütün çalışmalar acilen yerine getirilmeli diyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için Sayın Kerestecioğlu.
Evet. Ben teşekkür ederim. Teşekkürler. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Evet, kaldığımız yerden devam edelim.